Kasım, hemen buluşmamız lazım.
Ben sana hemen hazır olmaz demedim mi? Niye arıyorsun beni?
Ya kapatma sakın. Bak işler sarpa sarıyor, para falan istemiyorum.
Tamam şimdi arabadayım. Ben iş yerine geçeyim arayacağım seni.
Ya bak hala ararım diyor. Ya senin yeğen eskileri kurcalıyor. Vallahi yanarız. Vallahi diyorum bak.
Ya. Ha tamam tamam. Ben o zaman hemen iş yerine geliyorum şimdi.
Ne oldu Kasım? Kimdi o?
Bu iş yerinde teslimatla ilgili sıkıntı olmuş da canım. Benim onu halletmem lazım. Neyse ben seni çarşıya bırakayım da şu işi halledeyim.
Ya. Ay yeni açılan yerde yemeğe gidecektik hani ama aşkım.
E sonra yeriz kuzum. E sen de alışveriş yaparsın, fena mı?
He, alışverişte kandıramazsın beni. Önce bir yemek yiyelim ondan sonra git. Hadi aşkım ya.
Canım olmaz, benim hemen iş yerine gitmem lazım. Bak problem çıkacak sonra. Hadi ben seni şurada indireyim. Ben hemen geçeyim. Hadi aşkım hadi bak trafik sıkıştı.
Öf, tamam ay paket gibi attın beni ya. Bu ne aceleyse. Hadi bay.
Hadi. Trafik var.
Tamam.
Abi, kavilerden gelen giden olursa haber et dediydin. Sizin damat geldi. Bir torba altın bozdurdu.
Kasım sen benimle oyun mu oynuyorsun ha? Yeğeninle birlikte olup arkamdan iş mi çevireyim?
Ne diyeyim Celil, ne deli deli konuşayım.
Zülüf'ü de üstüme saldın. Müslüm bugün gitmiş kuyumda bir torba altın bozdurmuş.
Müslüm mü?
He.
Ya Celil, Müslüm nereden bulacak o kadar altını?
Orasını sana sormak lazım. Belki de altınların üstüne yatayım ha.
Ulan altın altın yok bende. Kaç defa diyeceğim Celil, anlamayayım mı sen? Hem Müslüm nereden çalacak altını, yerini mi bileyim?
Kasım bak. Bunun altından sen çıkarsan.
Celil.
E Zülüf, senin o çok bilmiş yeğenin gitti Kenan'ı da ikna etti babasının suçlu olmadığına dair. Şimdi de Kenan araştırmaya başladı.
Kenan.
He.
Ne yapacak Celil? Var mı elinde bir şey?
Bak Kasım, bana rol kesme. Kenan'ı üstüme salayım. Sonra da altınların üstüne yatayım. Öyle yağma yok. Ben altınlarımı isteyeyim.
Lan bak hala altın değil. Kafanı çalıştır Celil. Kendimin yanacağı ateşe seni niye atayım ha? Ulan sana ulaşan bana da ulaşır. Bir aklım bunu almayayım mı?
Bak Kasım, ben Kenan'ı takibe aldım. Bir şey öğrenmemesi için elimden geleni yapayım. Ama sen de şu yeğenini kolla.
Kenan'ın bu işe girmesi kötü oldu Celil. Çok kötü oldu.